Şöyle de bir şey var Şeyda, ben şey demedim ki aşığım ve evleniyoruz, tanışma yoluna giriyoruz, çok mutluyum demedim. Biz birbirimizi tanıyoruz. Belki bu işin sonunda biz olmayız diyeceğiz ama belki de o kadar böyle törpüleyecek ki kendini.
Şimdi sen taraflı da öyle görmüyorum ben.
aşık olacağım yani.
Şimdi bunu söylerken üstüne de alınma.
Ben gerçek görmek istiyorum ve Burak üzülsün istemiyorum.
Burak tarafından da ben gerçek. Evet heyecanlı şu an.
Yo, Burak tarafından öyle açık konuşayım.
var.
Şaka konusunda evet şey yapıyorum, okeyliyorum sen haklısın diye ama gerçekten ciddi konuda seni samimi bulmuyorum bu ilişkide Sibel. Kötülüğünden falan demiyorum ama bak Burak'ın heyecanını evet anlıyorum.
Değil yani, değil.
Burak gerçekten gerçek duygular.
Peki onun duyguları daha yüksek olduğu için size daha
Ama senin duygular bilmiyorum.
Hayır.
çekingen geliyor olabilir mi?
Onu da açıklarım, onu da hemen açıklarım. Benim gördüğüm Burak şu an heyecanlı, böyle mutlu bir şeyler istiyor ama Burak'ın da hayal ettiği hayat onunki de farklı, anladın mı?
Allah seni kahretsin, yine robotlar gelmiyor.
Tek senin tarafından değil. Çocuk kaç yaşında?
Açıklamak istiyorum çünkü kendime gidip.
24-25 yaşında. Şu an yeni yeni bir şeyler elde ediyor. Yani ün olaraktan yeni yeni bir şeyler elde ediyor. Ve bunun da o yaşlardaki bir insanın heyecanla kapılması ve sen daha olgunsun, onunla birlikte o heyecanı paylaşabilecek misin? Mesela sanmıyorum. Şimdi buradaki çiftlerden örnek verirsem Elif'le Sedat bir heyecan içerisine girebilir. Yaş akranlığından ötürü yani, anladın mı? Bir yere sürükleyebilir. Sen belki evde oturmak isteyebilirsin, örnek veriyorum. Başka bir yere gitmek isteyebilirsin ama Burak gitmeyebilir, istemeyebilir. Farklı heyecan arayabilir.
İşte bunu işte birlikte yani birbirimizi tanıyarak göreceğiz değil mi Şeyda?
Ozan niye öyle bir bakışa girdi?
Evet.
Yani hani bu sizlerin tahmini ama mesela o çok istiyorsa atıyorum hani bu işin olması için daha çok zorlayabilir ve ben o çabaya aşık olabilirim. Yani aman Allah'ım beni bu kadar seven ve isteyen bir adam var. Ben hiç böyle sevilmedim deyip kör kütük olabilirim.
O da olabilir. Olabilir ya.
Ama bunları konuşmak için çok erken.
bizi yanıltırsan senin için daha mutlu olur.
Ama yani asla onu üzecek bir davranışta da bulunmam. Her seferinde de söyledim. Sadece ona çok inanıyorum ve çok beğeniyorum.
Herkes son çırpınışlarda arada aşkı bulur. Buldu.
Tansu.
Kaptınız yani herhalde.
Bulur mu son çırpınışlarda aşkı?
Bulamam artık.
Hayır, insanlara da bu yorumu yaptın ya, ben bulamam artık
Kimse bulamaz bu arada ya.
Sen bayağıdır bulamıyordun ama ya.
Aynen.
Onun işte günle bir alakası olduğunu düşünmüyorum ben Tansu.
Ben şu an kimsenin bulacağına inanmıyorum. Yani şu an şu oturan
Ama Tansu sen kapalı kutusun, farkında mısın?
Kapalı kutudan ziyade bir de şey.
kimse açmayı denedi mi o kutuyu acaba?
Açmayı deneyenler olduğunda da izin vermedin ya Tansu.
Beyler, niye?
Kutusu.
Bilgehan denedi bunu.
Ama şey diyeceğim.
Bilgehan denedi. Bilgehan bir tanıma yoluna girelim, bir tanışalım dedi.
Bilgehan bir şey
Niye teksin orada, gelsene.
Kutu kutu pense değil mermi.
Bana mı diyorsun?
Hadi bir daha dene.
Sedat'la birlikte.
Yani.
Sedat uyuyor.
Bilgehan dedi ki bir tanıma yoluna girelim, bir şeyler olsun, bir tanıyalım birbirimizi.
Ama ben de ne dedim? Enerji alamadım ondan başta. Benim mottom bu abi. Ben gördüğüm an o enerjiyi alacağım. Öyle olacak.
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani kimse denemedi diyorsun ya.
Elektrik almadım.
Yani enerji alabildiğin var mı?
Ya denesin herkes, herkesi reddedeyim diyor.
Şu an kimse yok.
tek tek.
Var. Şu an gerçekten kimse yok.
Kimden bahsediyorsun Tuba?
Mesela?
Tuba şu an iblislik yapıyor. Bilerek böyle bir şey yapıyor.
Hayır, yok.
Ne kim var?
Mesela?
Çağrı bence.
Hayır.
Hayır ya.
Şu an bu çok yanlış yerlere çekiliyor. Kısasa kısas.
Oha lan.
Yanlış yerlere çekilsin demiyorum.
Bir şey diyeceğim. Bir an çok yakıştırdım niyeyse. Ha.
Çok saçma bir konu bu.
Tansu'dan aldım böyle vibe, his, her şey böyle.
Güzel
Demek öyle.
İki gün gelmedin ya, seni sordum ben.
Özlemiş olabilirsin, merak
Çünkü
Sonra kıyafetini falan değiştirdi.
etmiş olabilirsin.
Ama bak konuyu açayım mı? Kıyafetimi neden değiştirdim?
Çağrı için mi değiştirdin?
Zaten kuliste ben dedim ki bugün dedim bu kıyafetimi beğenmedim.
Çağrı kötü olmuş dedi ya.
Değiştireceğim dedim.
Beğenmedim dedim.
Herkes dedi ki hayır dedi değiştirme.
Çağrı da beğenmez.
Ama kız zaten açık açık ben 1.90 esmer sakallı birini beğeniyorum falan söyledi.
Sonra içeriye girdim, oturdum dedim ki
Çağrı
1.88,
günaydından sonra değiştiriyorum.
90 diyelim şu an.
Kumral.
Bu kadar.
1.90 kumral.
Günaydından sonra değiştireceğim dedim.
Hafif sakallı.
Sonra biri daha söyleyince Okey.
Olabilir ama Çağrı'yı beğenebilirsin, enerjin iyi olabilir. Bunlar kötü bir şey değil.
Ya diyebilirsin evet yani.
Olsa söylerim zaten.
Ha bir dakika bir şey soracağım. Çağrı yakışıklı falan değil mi şimdi? Onu, Tamam ha beğeniyorsun.
Evet. Evet.
Tamam, niye olmasın?
Çağrı zaten bunu söyledi, kendisi dillendirdi bunu.
Dövmesi nasıl güzel olmuş? Olmuş mu?
Güzel olmuş bu arada evet.
Kendi söyledi.
Dövmesi nasıl güzel olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Evet burada ama yani
Ah, cümle kurası.
Çağrı peki dur dur aynı soruyu soracağım.
Puzzle'ı birleştirince ben bunu düşündüm.
Tansu güzel bir kadın mı senin için?
Hoşlandığını
Ne yani Değil mi?
Güzel bir kadın kardeşim. Evet.